Kamusal Sanat Laboratuvarı, çevre duyarlılığına vurgu yapan sergiler düzenleyen Şekerbank'ın Trabzon Solaklı Derebaşı HES projesinin gerçek sahibi olduğunu açıklamak amacıyla geçtiğimiz hafta Şekerbank Feneryolu Şubesi önünde bir eylem gerçekleştirdi. Eyleme Karadeniz İsyandadır platformu, sanatçılar, HES'lere karşı gençlik kampı öğrencileri ve İstanbul'daki çeşitli üniversitelerden öğrenciler destek verdi.
Bizim köyden sizin boru geçmeyecek.
Eylem için hazırlanan, üzerinde Şekerbank HES çalışmalarına devam ediyor ve Şekerbank'ın son sergisinin adı olan İçten Bakış yazılı 2 metre çapındaki HES borusu bankanın giriş kapısı önüne taşındı. Altında 200'den fazla sanatçının imzası bulunan Şekerbank'ın ekoloji temalı sergi serisini eleştiren açıklamada sanatçılar, doğayı ve insanların yaşam alanlarını yok eden HES projelerinin utancına ortak olmayacaklarını açıkladı.
Trabzon Solaklı Vadisi Karaçam Köknar Köyleri mevkiinde HES projesiyle köylülerin ve tüm canlıların yaşam alanlarını ellerinden alan, doğayı ve ekolojik sistemi tahrip eden, yatağında akan dereyi yok edip ve suyu ticarileştiren, bir yaşam alanını bütünüyle katleden Şekerbank, ekoloji konulu sergileriyle farkındalık yaratmaktan söz ediyor. Biz zaten farkındayız. Doğa ve insan düşmanı şirketlerin reklam kampanyalarında sanatı taşeronlaştırdıklarının farkındayız. Sanatçıların suç ortaklığına sürüklendiğinin farkındayız. Bu şirketlerin insanı, doğayı ve sanatı umursamadıklarının farkındayız. Trabzon'da jandarma ve polisin uyguladığı acımasız şiddetin, İstanbul'da Şekerbank'ın açık ekranında sergilenen sanatla bağının farkındayız ve bu utancın parçası olmayı reddediyoruz.
Bizim bu boruyu getirme sebebimiz buradaki sergileriydi. O sergiyi de kaldırdıklarını burada ifşa edelim. O sergi burada Feneryolu Şubesi'nde açık ekran, ekoloji konulu sergiler yapmaktaydılar. Şu anda burada bir sergi olması gerekirken bizim yapacağımız organizasyondan haberdar oldukları için o sergiyi kaldırmışlardır ama bizim için fark etmiyor. Biz o boruyu yine hediye olarak onlara bırakıyoruz. Ve bu kapıdan giren herkes bu borunun içinden geçtiğini bilsin ve bu HES'lere destek olduğunun farkında olsun.
Eylem sırasında HES borusunun içine Karaçam Köknar halkına yapılan saldırılar ve doğa katliamını anlatan fotoğraflar yapıştırıldı. Gösteri sırasında Karadeniz İsyandadır platformundan Aysun Paksoy da bir konuşma yaptı. Paksoy konuşmasında geçtiğimiz günlerde Derebaşı HES şantiyesine girilerek iki iş makinesinin yakılmasının ardından olaya karıştığı iddia edilerek gözaltına alınan 4 HES karşıtı köylünün çıkarıldıkları mahkemelerce tutuklanarak cezaevine gönderilmesini kınadı. Bankanın üzerinde bulunduğu Bağdat Caddesi'nden geçenler eyleme yoğun ilgi gösterdi. Kamusal Sanat Laboratuvarı, Şekerbank'a armağan ettiği HES borusunu banka giriş kapısında bırakarak eyleme son verdi.